Kentsel dönüşüm. Sadece binaları değil, aynı zamanda hayatlarımızı da yenileyen devasa, çok büyük bir süreç. Ama bir o kadar da karmaşık değil mi? Gelin bu karmaşık süreci nasıl ustalıkla yönetebileceğimize bir bakalım. Hadi başlıyoruz. Eğer bir arsa sahibiyseniz, bir kat malikiyseniz, belki bir yatırımcı veya proje geliştiricisiniz, bu soru size çok ama çok tanıdık geliyordur. Nereden başlasam, kime güvensem, hangi adımı atsam diye düşünmek gerçekten insanı yoruyor. Çünkü genellikle karşınıza çıkan manzara tam olarak bu. Kanunlar, belediye prosedürleri, tapu işleri, ihaleler, imar durumları, o sonu gelmeyen sözleşmeler. Her biri kendi içinde bir uzmanlık gerektiren adeta bir labirent. Ve bu labirentte yolunuzu bulmaya çalışmak hem yorucu hem de ciddi anlamda riskli olabiliyor. Peki ya tüm bu karmaşayı sizin için tek bir merkeze toplasa? Bütün bu süreçleri sizin adınıza tek bir noktadan yöneten profesyonel bir muhatabınız olduğunu hayal edin. İşte çözüm tam olarak burada başlıyor. Arkentra'nın yaklaşımı da tam olarak bu zaten. Tek merkez, tam çözüm. Yani kentsel dönüşüm yolculuğunun en başından en sonuna kadar tüm o karmaşık adımları sizin için basitleştiren ve tıkır tıkır işleten bir sistemden bahsediyoruz. Peki bu sıkça duyduğumuz uçtan uca çözüm ne demek aslında? Şu demek, projenin en başındaki o riskli yapı tespitinden tutun da inşaatın tamamlanıp anahtarınızı elinize aldığınız o güne kadar her ama her detayın tek bir elden yönetilmesi. Yani birileri sizin için bütün bu yükü omuzluyor. E, tabii ki böyle kapsamlı, böyle büyük bir hizmeti sunabilmek için arkasında çok güçlü bir beyin takımı olması lazım. Şimdi gelin bu çözümün arkasındaki o uzman ekibe, yani projenizi başarıya taşıyacak olan profesyonellere biraz daha yakından bakalım. İşte işin sırrı tam olarak burada yatıyor. Farklı disiplinlerin, farklı uzmanlıkların tek bir amaç için bir araya gelmesi. Kentsel dönüşüm ve gayrimenkul hukukunu avucunun içi gibi bilen avukatlar, projeyi hayata geçiren mimarlar, en ince hesapları yapan mühendisler ve işin mutfağında, yani sahada süreci yöneten uzmanlar, hepsi tek bir takım. Ve işte bu yaklaşım, Arkentra'yı klasik bir danışmanlık firmasından ayıran en temel, en kritik nokta. Size sadece ne yapmanız gerektiğini söyleyip kenara çekilmiyorlar. Tam tersine, o hukuki, teknik ve idari yük neyse, onu sizin adınıza aktif olarak üstleniyorlar ve sahada işin başında duruyorlar. Tamam, teori kulağa çok hoş geliyor. Peki pratikte bu sistem nasıl işliyor? Gelin şimdi Arkentra'nın adım adım izlediği o şeffaf yol haritasına bir göz atalım. Her şey yolun en başındaki o en kritik adımla, yani binanızın mevcut durumunu ortaya koyan risk tespitiyle başlıyor. Sonrasında sadece hayalinizdeki projeyi değil, aynı zamanda tüm paydaşların haklarını sonuna kadar koruyan adil sözleşmeler tasarlanıyor.
Ardından projeniz için en doğru ve güvenilir yükleniciyi bulmak adına şeffaf bir ihale süreci yönetiliyor. O bitmek bilmeyen bürokrasi koridorlarında kaybolmayın diye tüm ruhsat ve izin başvuruları sizin adınıza takip ediliyor. Ve tabii ki inşaat başlamadan her detayın planlandığı profesyonel proje yönetimi devreye giriyor. Ve tüm bu sağlam temelin üzerine inşaat süreci denetlenerek tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi her adım kontrol altında. Peki tüm bu titiz, bu dikkatli sürecin sonunda neye ulaşıyoruz? Elbette en önemlisine, projenin hem güvenli hem de hızlı bir şekilde sonuca ulaşmasına. Aslında burada altını çizmemiz gereken şey şu. Bu yaklaşımla elinize geçen sadece yeni bir bina olmuyor. Hayır. Başından sonuna kadar ne olup bittiğini bildiğiniz şeffaf bir süreç, yatırımınızın güvende olduğu bir yapı, hızlı ve güvenilir sonuçlar ve en önemlisi tüm yasal düzenlemelere yüzde yüz uyumlu bir güvence elde ediyorsunuz. Ve aslında bütün bu anlattıklarımızı şu cümle mükemmel bir şekilde özetliyor. Güvenli bir dönüşüm projesi bir şans işi değil, doğru planlamanın ve doğru ekibin bir sonucudur. Kaynağımızın da dediği gibi Arkentra tam olarak o ekibin adıdır. Yani demem o ki, bu kadar önemli, bu kadar hayati bir süreci belirsizliklere ve risklere teslim etmek zorunda değilsiniz. Profesyonel bir yol haritasıyla ilerlemek her zaman mümkün. Peki siz projenizin başarısını sağlam temellere oturtmaya hazır mısınız?